Herkese merhaba arkadaşlar, arkadaşlar birlikte ee, T P S Sokak Futbolu'nda farklı bir maçta karşınızdayım. Bugün sizler bugün videomuzda yine Erdem var. Ama bu sefer onunla V S değil, aynı takımdayız. Bakalım size e, iyi paslaşmalar göstermeye çalışacağız. Hadi başladık. Şimdi yine sunucu olarak mı yapsam, iyi sunucu olalım. Şimdi kaleci kurtardı sevgili seyirciler. Erdem'in ortası geldi. Ama yine kaleci. Şimdi verdi o pası. Kaleci. Bir vuruş daha geldi. <laughs> Nereye geldi ama o vuruş? Hemen attı kopası. Ve vuruş, gol. Harika gol sevgili seyirciler. Erdem çaktı bu sefer. Bir arada sesi de kısalım. Ha, tamam. Tamam, şimdi devam ediyoruz. Ve kimse kalmadı lan. <laughs> Aynen geldiler şimdi, tamam. Bir oyuncu problemi oldu ama oyuncu değişikliğinden sonra devam ediyoruz. Şimdi Erdem aldı onu. O güzel taktikler yapıyorlar. Ve gol. Ama niye geri atıyor acaba? Hadi be, ona pas gelseydi iyi olurdu. Ve gol. Ve kalenin içinde top ama girmedi. Gol olarak saymadı. Nasıl oluyor? Arada bir oyun böyle bozuluyor sevgili seyirciler. Hop, vermeye çalıştı kapası. İnşallah oyunu sizlere kasmıyordur. Böyle bir takılmalı çalıştı bugün ve top ağlarda sevgili seyirciler. Erdem çaktı. Harika gol. Bu arada ben de bir yandan meyve yiyorum. O yüzden arada bir yemek yeme sesleri gelebilir. Şimdi o pası verdi o. Erdem. Sonra biz geri geldik ama büyük bir hata sevgili seyirciler. Ama Power adamı yaktı. <laughs> Tamam, şimdi ortayı açıyor sevgili seyirciler.
Ama çok ileri attı yani. Dur. Aha, adam yaktı şimdi onu. Adam değil, Erdem. Geliyor pas. Uf, attı. Helal. Sevgili seyirciler, durum dört sıfır oldu. iki versus iki maçta <laughs> çalışmıyor. Devam ediyoruz şimdi sevgili seyirciler. O topu aldı. Gidiyor. Gidiyor. M Z gidiyor sevgili seyirciler. M Z gidiyor. Verdi o pasını ama kaleci geldi. Ve Erdem çakıyor mu direkt? Direğe takıldı. Ama M Z attı ve gol. Değil, Erdem atmış. Harika gol. Erdem hat-trick yapıyor. Şimdi devam ediyoruz sevgili seyirciler. Ve o topu aldı. Aldı gidiyor. Gidiyor. Gidiyor ve çakıyor sevgili seyirciler. Top ağlarda değil. <laughs> Erdem'e pas aldı o. Bazen geri geri giderken öyle yanlış oluyor ve gol değil. Ama orada şekil yapmayıp atsaydı gol olabilir sevgili seyirciler. Şimdi oradaki anlaşmazlığı o son anda sevgili seyirciler. Şöyle, heh, tamam. İyice bir düzgün oturdum. Şimdi verdi o pası ama kaleci. Şimdi o pası geçirirse, geçecek mi o pas? Geçti. Geçti. Çaktı mı onu? Püh, çakamadı. Verdi o pası ama Erdem'in yanına gitti. Dur dur, iyi bir oynayış göstereceğiz dedik ama biraz kötü mü oynuyoruz ne? <laughs> Ve top ağlarda. <laughs> Adam e, bizim yaptığımız hatayı kabul etmedi ve topu attı sevgili seyirciler. Şimdi devam ediyoruz. <laughs> Şimdi Erdem geliyor. Ve Erdem veremedi o pası, top ağlarda. Değil. Son anda sevgili seyirciler. Şimdi Erdem gidiyor. Güzel geçti onu. Geçti diyorum da kaleciymiş meğerse. Şimdi duvar sektirmesi yaptı ama çok yüksek. Şimdi hop son anda. İki takım da güzel oynuyor şu anda sevgili seyirciler ama durum beş bir diyeceksiniz. Dur, atıyor mu? Atıyor mu sevgili seyirciler? Top ağlarda. Değil Erdem be. Çok iyi kaleci Erdem. Onu tabii ki şey yapmadı. Girmesini engelledi. Ve <laughs> direkt mi? Direkt geldi lan.
Dur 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 dur. Atıyor muyuz onu? Dur, Erdem Bey pas istedi. Şimdi pası verebilir mi? Verdi o pası ama geçirtmedi. Hop. Üç kişinin arasından ve bomba geldi ama Allah'tan <laughs> görünmez kalmadılar. Ve nereye vurdu be? Aa, bir saniye. Ve bu arada maç bitti sevgili seyirciler. Bu arada yanlış. Ay yanlış diyorum. Ee, eskiden bir arkadaşımız vardı. Sonra o geldi. Geri geldi. Şimdi maç devam ediyor sevgili seyirciler. Şimdi bu videoda da yine e, üç maç yapabiliriz. Hangi kim bu Mehmet? Ha şu. O zaman reset çektireceğiz. Oğlum ölmüyor lan. Aha gitti. Hı, tamam. <laughs> Herkes patladı. Tamam tamam, adamın görünmez <laughs> olduğu için patlattım. Çünkü Erdem göremiyormuş. Az önce hani böyle havada takılı kaldı ya. Az daha bizde de öyle görünmez kalacaktı. Şimdi aldı o topu. Aldı o topu. Topu iyi aldı ve gol değil. Şimdi vuruş geldi. Gol değil. Aa, hala görünmemiş bu arada. Allah Allah. Neyse. Şimdi görünüyordur herhalde. Şimdi Erdem o pası verebilir mi? Verdi o pası. Çaktım onu, gol. Top ağlarda sevgili seyirciler. Erdem'in mükemmel pası ve Emo'da bitiriyoruz tabii ki. bir sıfır. Şimdi mavi takım hata. O güzel verdi o pası. Kontrol edemedi. Şimdi Erdem'in topu kontrol etmesiyle gidiyorlar ama o pası kötü verdi. Ama hala atma şansları var. Power geldi. Ama boşuna geldi. Şimdi Erdem'in pası. Erdem'in pası ve top ağlarda. Orta geldi ve gol. Mükemmel asist ve mükemmel gol. İki gol de aynı.
Şimdi devam ediyoruz. Duvarlar geldi. Power kullanıyor ama kırmızı takımı durduramıyorlar. Şimdi Erdem iki kişiyi geçip atabilir mi? Ama pas verecek. Verdi o pası ve çakamadık. Ayağımızın altından geçti. Dur Erdem Bey. Pas geldi şimdi size. At onu. Uy kaleci. Nedense Erdem'e de Erdem Bey diyesim geldi de neyse dur. Şimdi o pası geliyor mu? Ama ayağımın altından ge- geçip gitmemesi gol. Harika gol. Erdem çaktı. Mükemmel şut. üç sıfır oldu. üç sıfır sevgili seyirciler. Şimdi devam ediyoruz. Erdem harika gidiyor. O pası verdi aslında ama geçirttirmediler. Şimdi büyük bir hata. Hata değil de atak başladı. Şimdi mavi takım, mavi takım ama Erdem orada. Erdem ve gol değil son anda. Şimdi Erdem pas istiyor. Pası veremedik. Hayda abi ona doğru dönmüştüm aslında da neyse arada böyle sıkıntılar yaşanıyor ama sıkıntı da değil. Yani çok da sorun olmuyor. Şimdi Erdem Bey. Erdem Bey çakamadı ama M T bitirdi. Yok, Emo bitirdi aynen. Ve yüz otuz üç seviye sevgili seyirciler. Harika gol. Emo attı gol. Şimdi Erdem de bir, bir dakika A F K kalacak. O yüzden biz devredeyiz. Güzel aldım. Ve çaktım sevgili seyirciler. Gol. Değil gol değil gol değil gol değil gol değil. Gol değil. Kaleci çok iyi kurtardı. Ve atak başladı. Atak başladı. Ama Emo onu dışarı taraflara doğru götürdü. Bu arada arka plandaki değişikliği gördünüz mü bilmiyorum. Bu da yeni gelen e, şeylerden. Arka planlardan. Bayağı iyi böyle gelmeleri. Bir sürü bir sürü. Ve gol. beş sıfır. Harika gol sevgili seyirciler. Ve bomba geldi ama boş boş. Ve Erdem de <laughs> dans ediyor orada bir yerde. <laughs> Ve top ağlara mı gidiyor? Gitmiyor tabii ki. Ve verdi kopası. Erdem'e ulaştı o top. Harika gidiyor. Ayağımı çarptım duvara. Neyse sıkıntı yok. Şimdi yaktı on geçti. Yaktı geçti. Araya şutumuz var. Verdi o pası. Şut gelemedi. Gene ayağımın altından kaydı lan. Ve bomba geldi ve beni patlattı. <laughs> Dur dur top burada.
Ve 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 aldı o topu. Aldı o topu. Büyük hata sevgili seyirciler. Ve kendi kalesine mi? Dur. Oo. Ha, oy, son anda sevgili seyirciler. Power yağdırıyorlar. Power'lar. Bombalar bombalar sevgili seyirciler. Ve gol. Top ağlarda. Egemen elli iki Q attı. Harika gol. beş bir oldu durum. <laughs> Ben de chat'tekilerine görüyorum da. Şimdi ayağımızın altından kaçmasaydı böyle goller yemeyecektik. Benim sorunum tabii ki. Ve çaktık gol golü helalsin. Harika pas, harika gol. Şimdi bakalım. Uy, güzel aldık o topu. Güzel aldık. Ve top ağlarda. Harika gol. Güzel çalım attı. Sonra topu attı. Ay, topu attı ne demek? Golü çaktı. Tamam, Erdem de A F K'lıktan çıktı şimdi. Ve top ağlarda. Harika gol. Harika gol. <laughs> Harika gol sevgili seyirciler. Bir saniye şu chat'i kapatmam lazım. Bak, e, sınırı aşıyorlar ha. Küfür sınırını aşarsanız tabii ki kapanır chat. Ne diyor? Ay, o. Tamam, sansür at dedi. Tamam, ben attım zaten. Hop, kendi kalesine. Geldi sonunda sonunda sonunda. Hoppala. Dur. Ne diyor? Ha, tamam. İnşallah çok göstermiyoruzdur küfürleri. Rahatsız oluyorsanız da geçebilirsiniz küfür olan yerleri. Şimdi ben de moladayken meyve yemeye devam edeyim. Hı hı. Sansür sansür. Chat kapandı artık. <laughs> Artık Erdem bile yazsa artık görmeyeceğiz. Çünkü chat'teki küfürler yüzünden.
Ve gol. Gol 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 sevgili seyirciler. Bir saniye. Hemen bakın. Ha tamam. Dur dur bakmıyoruz artık. Onlar kendi aralarında şey yapıyor. Yangın var. Herkes yandı. Ve Erdem gidiyor. Erdem attı. Harika gol sevgili seyirciler. Ben de videolarda çok fazla küfür göstermemeye çalışıyorum. Helal diyemiyoruz ama şöyle şöyle diyemeye çalışacağız işte. İnşallah anlıyorsundur ha. <laughs> Anam bu ne? Ha tamam. Şimdi. Birisi de boş boş. Uy son anda. Şimdi harika gidiyor. Harika gol. Falso verdi. Herkesi şaşırttı. Mükemmel gol sevgili seyirciler. Harika gol. Mükemmel gol. Şimdi devam ediyoruz. Uy herkes yandı sevgili seyirciler. Ve büyük bir hata mı? Değil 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 değil. Ve çalımla geçti. Çalımla geçti. Duvar çalımı, o powerlar. Powerlar powerlar. Şimdi orta açmaya geliyor. Ortasını açtı kaleci. Şimdi gidiyor sevgili seyirciler. Powerlar geliyor. Birileri işi iyice karıştırmak istiyor demek ki. <laughs> Dur bakalım. Şimdi veriyor mu o pası? Ama büyük bir hata sonunda. <laughs> Sen geriye gidip hem zaman harcamaya yapıyoruz. Bu arada bu son maç değil mi? Aynen aynen. Hadi bundan sonra video bitiyor. Şimdi Erdem aldı o pası. Aldı gidiyor. Verirse ama bizim ayağımızdan kaçarsa çok ayıp olur. Ve de öyle olmadı. Ha gol bu sefer. Öyle şükür. Tamamdır. Şimdi harika orta ve harika gol geldi. Durum üç bir. Şimdi geliyor. Vuruş. Ama kaleye gitmedi. Ve top ağlarda mı? Giriyor mu sevgili seyirciler? Girmedi. Tamam, Erdem kurtardı onu. Şimdi güzel aldı. Herkesi şaşırttı. Verebilir mi o pası? Verdi o pası. Uy, ne aldım. Ne aldı gidiyor. Aldı gidemiyor. Şimdi verebilir mi o pası? Ama alıyorlar mı? Alıyorlar mı? Ve top ağlarda. Erdem'in hatasını kabul etmiyor ve Mehmet Mevek attı. Harika gol. Durum üç iki. Geri dönerlerse çok heyecanlı saniyeler olur.
Şimdi aldık o pası. Hop hop hop. Hareketli pas vereceğim dedim. Hı. Verdi kopası. Şimdi Erdem gidiyor. Erdem Bey. Erdem Bey. <laughs> Direğe çarptı be. Çok iyi atmıştık. Nor, nor, ay aslında. Abi böyle şeyleri de karıştırıyorum. Ha. Vurduk onu ama ayağımızın altından kaçıyor be. Hop, kaleci bey. Kaleci bey ama alevim mi var ya? Sakin sakin sakin. Baba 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 aldık onu ama çok fazla ileri gitti. Erdem. Erdem bitirebilir mi? Hadi be. Bir anlaşmazlık oldu. Şimdi top gidip gelmeye başladı. Aldı onu. Aldı onu. Atamadı. Çok heyecanlı. Vuruş. Savunma sevgili seyirciler. Artık gol yemeden kontra gol. Harika gol. Mükemmel gol. Durum dört iki. Maç sona ermeye çok az kaldı. Maç sona ermeye değil, maçın sona ermesine çok az kaldı. Şimdi vuramadı. Aralarında anlaşmazlık da çıkabiliyor. Şimdi hop ve top ağlarda değil. Top ağlarda değil. Şimdi ve kendi <laughs> kalesine mi? Hayır, o diğer takım. Ve top ağlarda pro oyuncu harika pası aldı. Bu arada çevirdiler. Ha, çevirdiler. Tamam. Bir gol daha atarlarsa çevirebilir. Şimdi ya vuramadı. Ve top ağlarda değil. Ama gol. Emo attı. Harika gol. Erdem'in mükemmel pası. Ve harika gol. Bu arada chat'e bakayım lan. Ama küfür vardır şimdi. O yüzden bakmıyorum. <laughs> Çünkü sansürlemek görevimiz. Hadi be, onu vurabilseydim harika gol olurdu. Oy. Aldı önüne gidiyor. Aldı önüne. Tamam, onu vurabildi ama kaleci. Şimdi kaleci. Kaleci. Vuruş geldi ve top ağlarda mı? Kaleci. Kaleci, kaleci, kaleci. Şimdi verdi kopası, veremedik. Erdem Bey alın o topu. At onu. Oo, son anda kaleci. Kaleci ama bitirdik mi o işi? Bitti. Mertcan X X otuz altı attı sevgili seyirciler. Harika gol. <laughs> İsimler de çok saçma olabiliyor da benim adıma ne saçması diyeceksin şimdi. Hı.
Şimdi Erdem gidiyor. İki kişiye karşı atabilir mi? Atarsa büyük rekor. Atarsa büyük rekor değil de şey. Büyük bir başarı. Şimdi ortayı verdi mi? Verdi. Oo, direkten be. Çok az kalmıştı. Ve aldı o topu. Güzel duvar sektirmesi. Kalecinin hatası. Kalecinin hatası. Kalecinin hatası ama savunma uzaklaştırdı. Güzel aldı. Ve bir maç bitiyor sevgili seyirciler. O zaman bugünkü videonun sonuna geldik diyeceğiz. Umarım güzel bir futbol maçı gösterebilmişizdir. Diğer videoda görüşmek. Oo bak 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 dört kişi olduğumuz görülüyor. Bak videoya denk geldi. O zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın.